Hello, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 10 tane stickers yapacağız. Alkış. Evet, burada kalemlerim var. Bunlarla resim falan çizeceğiz. Sonra bant falan yapıştıracağız. Bu arada arkadaşlar devamının gelmesini istiyorsanız like atıp yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar. Böyle kalemlerim falan var. Neyse. O zaman let's go. Evet arkadaşlar, bandım burada, kağıtlarım burada. Burada da kalemlerim var. Olmazsa olmazımız makas. Ayrıca ikinci olmazsa olmazımız böyle kalem tıraştan falçata yapmıştım. O videoyu da izleyebilirsiniz. Short videosuydu. O zaman geçelim. Evet, kağıtlarım burada, dediğim gibi kaç tane olduğunu saymadım, bilmiyorum. Evet, şimdi başlayalım isterseniz. Nereye koysam bilemedim kamerayı. Evet, böyle iyi. Bunu giymek istedim, neden olduğunu bilmiyorum. Sadece bunu giymek istiyorum yani. Başladım. Çiziyorum, çiziyorum, çiziyorum. Şu anda bir mantar gibi bir şey çiziyorum. Gülen yüzlü mantar. Böyle. Buraları hızlandırırım. Böyle oldu. Şimdi ikinci resme bir oldu. İkinci, burada mor bir tane kalp çiziyorum. Böyle. Kitap çizmeye başladım. Böyle çiziyorum, çiziyorum işte bir sürü. Çiziyorum. Böyle sarı falan derken. Biraz sonra size de göstereceğim. Hızlı hızlı hızlı. Evet. Size isterseniz şöyle bakın. Tamam, böyle iyi oldu. Böyle bir şeyler çiziyorum. Bir sürü. Arkadaşlar bu arada videolarım iyi mi yani? Daha yeni yeni başlıyorum uzun video çekmeye. Yani fikirlerinizi alabilirim. Nasıl videolar çekeyim, ne videosu çekeyim, ne isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Bir ara cevaplayamıyordum. Çünkü kısıtlı moddaydım. Ne yorumları görebiliyordum ne de yorumlara bakabiliyordum. Hiçbirini yapamıyordum. O yüzden cevaplayamadım. Özür dilerim. Ama artık bütün yorumlara cevap yazıyorum. Evet, burada böyle flamingolu, aman taşlı bir flamingo çizdim. Burada bir kalem çiziyorum. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi nasıl videolar gelmeli yani, ben oyun videosu gibi bu şekilde oyun videosu ve bu şekilde videolar çekmeye çalışıyorum. Belki beğenirsiniz diye. Evet. Burada da bir tane mor kelebek çizdim. Anlamadıysanız. Böyle detaylar, böyle morlu morlu. Bir tane de taç çiziyorum şu anda. Bu tacı çizdikten sonra kaç tane olduğunu saymadım. Sayarız. Evet.
Bir tane de içecek çiziyoruz. Çizdikten sonra çiziyoruz. Neyse. Evet, pembe falan derken sanırım 10 tane olmuş. Evet, 10 tane. Ve stickerlarımızı yaptık. Böyle hiç kağıda yapıştırmakla uğraşmadım. Direkt koluma yapıştırdım. Şimdi bunları yapıştırdım aynaya. Aynada da böyle gözüküyor. Bu şekilde. Evet. Arkadaşlar, videoyu